İlk sorumuzda tabloya göre soruya cevap vereceğiz. Ne diyor burada? Hangisi her ikisi için de uygundur diye soruyor. Tom ve Sam yakın arkadaşlar. Hafta sonu kursa gidecekler beraber. Her ikisi de takım sporunu sevmiyor. Basketbolu elemiş oldum. elli dolardan fazla harcayamazlar aylık. O zaman altmış dolarlık tenis kursunu da elemiş oldum burada. Devamında her ikisi de cumartesi günü bir ile beş arası müsait. Yani pazar günü altıda olan satranç kursunu eledim. Gitar kursu ücret olarak da saat olarak da gün olarak da uygun olacaktır. İlk sorumuzun cevabı Ceyhan. İkinci sorumuzda yarın Ashley'nin doğum günü. Maria onu etkinliğe götürmek istiyor. Arkadaşlarına soruyor Ashley'in sevip sevmediği şeyleri. Cevaplarımız bu şekilde. Bilgilere göre Maria hangisini Ashley'e almalı? Sinemayı seviyor ama dün sinemaya gitmiş. Bu yüzden tekrar gitmek isteyeceğini düşünmüyorum, sanmıyorum diyor. E sinema olmayacak. E, resim galerilerini sevmiyor e, ama tiyatro oyunlarını seviyor. Burada resim galerisi için C şıkkındaki bileti elemiş oldum. Eğlence parkları eğlenceli yerlermiş e, çoğumuz için ama Ashley tercih etmiyor. O zaman D şıkkını da eledim. Burada plays diyor, yani tiyatro oyunlarından bahsediyor. O zaman buradaki doğru cevabımız B şıkkı. Tarife bakacağız ve soruya cevap vereceğiz burada. Şimdi first wash the beans. Öncelikle fasulyeleri, patatesleri yıkayın diyor. Daha sonra fasulyeleri doğrayın ve patatesleri küp küp doğrayın demiş. Soğanı e, soyun ve doğrayın diyor burada da. Bakalım hangisi doğru değildir? Soğanları e, kızartın diyor sebzeyi eklemeden önce. Burası doğru mu? E, soğanları görüyorsunuz soyacağız. E, yağ koyacağız ve soğanları kızartacağız. E, sebzeyi eklemeden önce mi? Evet, sebzeyi ne zaman ekliyorum? Add the beans and the potatoes. E, patatesleri ekle diyor burada. Yani evet, e, sebzeleri eklemeden önce e, soğanları kızartacağım. Doğru. İlk başta zaten kızartıyorum. A şıkkım burada doğru. B şıkkında sıcak su dök diyor. E, sebzeleri pişirdikten sonra sıcak suyu burada döküyorum gördüğünüz gibi. Sebzeleri de burada pişiriyorum. Yani sebzeyi pişirdikten sonra e, ne yapıyorum? E, sıcak su e, ekliyorum. B şıkkımız da doğru. Portakal suyunu e, suyu dökmeden önce ekle diyor. Bakalım burada suyu döktüm. Daha sonra portakal var burada gördüğünüz gibi. Yani C şıkkı yanlış. Suyu dökmeden önce değil, suyu döktükten sonra burada portakalı ekliyorum. D şıkkında da öncelikle durulayacağım sebzeleri, yıkayacağım. Evet, first wash diyor zaten burada. Onları yıkamış. Yani üçüncü sorumuzun cevabı da Ceyhan.
Bu sorumuzda Cindy çağrı merkezini ya da müşteri hizmetlerini niçin aramıştır diye soruluyor. Merhaba, Pey telefon şirketi, ben Arthur. Nasıl yardımcı olabilirim? Akıllı telefon sipariş ettim web sitenizden iki hafta önce. on gün oldu, henüz ulaşmadı diyor. Arthur ne diyor? Adınızı alabilir miyim lütfen? Cindy Brown demiş. Tamamdır diyor. Can you please tell me your order number? Sipariş numaranızı söyler misiniz diyor. Sipariş numarasını veriyor. Lütfen hatta bekleyin. Ee, bir dakika içerisinde size yardım edeceğim demiş. E, niçin arıyor burada? E, telefon sipariş etmek için değil. Akıllı telefon sipariş etmek için değil. Sipariş ettiği telefonu iade etmek için de değil. Fatura ile ilgili bir şeyler öğrenmek için de aramamış. Cevabımız tabii ki D şıkkı. Yani teslimatla ilgili bir şikayetini bildiriyor. Bilgiyi okuyacağız ve soruya cevap vereceğiz. To use smartphone as a modem diyor. Yani modemi, akıllı telefon, daha doğrusu modemi, e, akıllı telefonu modem olarak kullanmak istiyorsanız adımları takip edin diyor. Adımlarımız ne? Öncelikle ayarlara e, girin diyor akıllı telefondan. Daha sonra kişisel çekim, yani personal hotspot, e, kişisel internet erişimi butonuna tıklayın diyor. Açın ve şifre oluşturun. En sonunda da adınızı girin diyor ve internet bağlantınızı paylaşın. Hangisi doğrudur diye sorulmuş. İnterneti akıllı telefonunuzdan diğerleriyle paylaşamazsınız. Yanlış. Modem olarak kullanabilirsiniz. Personal hotspot'a tıklayın diyor son adım olarak. Son adım değil, ikinci adım gördüğünüz gibi. Wi-Fi şifresi ayarlayabilirsiniz adınızı seçtikten sonra. Hayır, adınızı seçtikten sonra mı burada? Bakalım. After choosing a name. Adım burada benim. Adımı seçtikten sonra mı Wi-Fi şifresi yapıyorum? Adımı seçmeden önce mi? Adımı seçmeden önce. C şıkkı da yanlış. D şıkkında şifrenizi ayarladıktan sonra internetinizi paylaşabilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi Wi-Fi password diyor şifremi. En sonunda da internet bağlantımı paylaşabilirim. Yani beşinci sorumuzun cevabı Denizli. Konuşma baloncuklarını okuyup soruya cevap vereceğiz. Hangisi which of the following is suitable for them? Onlar için uygundur. Kendimi stresli hissediyorum diyor. Hava sporlarını denediğimde bana göre değiller. Yani B şıkkını eleyelim. Yüzemiyorum. Bu yüzden hiçbir e, su sporu bana göre değil. Yani tüm e, su sporları tehlikeli demiş benim için. Yaz sporları bana göre değil. Kış sporları en iyisi benim için. O zaman su sporlarını da eledim burada. E, buradaki cevabımız ne olacak? A şıkkı doğru cevabımız. Hangisini Filiz Fred'e sormayacaktır diye sorulmuş. Merhaba Fred diyor. Hey Fred. İlk sorusundan sonra Fred ne diyor? Eski yerleri tercih ediyorum. Aspendos en sevdiğim. Antalya'ya gittim Aspendos için iki sene önce demiş. Yani burada which one do you prefer? Hangisini tercih edersin? Kırsal kesim mi? Eski yerleri ziyaret etmek mi? Eski yerleri tercih edeceğini söylüyor. Antalya hakkında ne düşünüyorsun deyip bir soru soruyor.
İnanılmazdı. Gerçekten çok eski bir şehir diyor. Şimdi what do you think about Antalya diyor. O zaman A şıkkını soracak. Nasıl buldun? İnanılmazdı diyor. Ee, son sorusundan sonra Aspendos'u ve Perge antik şehirlerini ziyaret ettim. Aynı zamanda Apollon Tapınağı ve gittiği yerleri söylüyor. Ee, which places did you visit? Yani nereleri ziyaret ettin olacak. Hangi soru sorulmayacak? Who did you go there with? Yani oraya kiminle gittin? Cevabımız Bolu. Hangi adımlar yer değiştirmeli ki doğru sıralamayı elde edebilelim diye sorulmuş. yirmi altı Aralık iki bin dörtte deprem meydana gelmiş Hint Okyanusu'nda. Büyük bir depremdi çünkü dokuz nokta bir şiddetindeydi. Sonuç olarak yani tsunami'nin sonucunda iki yüz binden fazla kişi hayatını kaybetti. Dalgalar büyük hasara neden oldu ülkenin batısında. After this powerful earthquake, yani bu güçlü depremden sonra büyük bir tsunami Hint Okyanusu kıyısına vurdu diyor. Şimdi burada depremden bahsediyor yani iki numarada. Deprem sonucunda diyor, yani depremin sonrasında diyor. Burada deprem oluyorsa benim beşi buraya almam lazım ki bağlantı kurabileyim. Deprem sonrasında söyleyebileyim. Ee, o zaman şöyle yapalım. dokuz nokta bir şiddetindeydi. Güçlü depremden sonra tsunami oldu. Dalgalar büyük hasara neden oldu. Son olarak da üçü ekleyeceğim. Çünkü tsunami sonucunda iki yüz binden fazla kişi hayatını kaybetti. Yani üç ve beş yer değiştirecek. sekizinci sorumuzun cevabı Denizli. Görsele bakacağız, konuşma balonlarına bakacağız ve sorumuzun cevabını arıyoruz. Kim icatla ilgili konuşuyor? İcattan bahseden kim diye sorulmuş. Bence D N A en önemlisi demiş Emily. E, tabii ki bu bir icat değil. E, C şıkkını eledim. Öğretmenin burada sorusu neydi? And uh, which scientific development do you think it's the most useful? E, hangi bilimsel gelişme en faydalı, en yararlı olmuştur dünya için diyor. Discovery of America made great contribution. Amerika'nın keşfi diyor. Tabii ki bu da bir icat değil. O yüzden ben Alex'i de yani D şıkkını da eledim. Elektrik en iyisi diyor. Bu da bir icat değil. Ama ampul bir icat olduğu için dokuzuncu sorumuzun cevabı Bolu olacak. Son sorumuzda hangisini kullanamazsınız? Hangi seçeneği kullanamazsınız? Küçük kız kardeşim süt döktü. Bir bardak süt döktü yere diyor. So I should. O yüzden ne yapmalıyım? Yeri paspaslamalıyım. Yani mop the floor.
We have just had lunch. Arkadaşlarımızla öğle yemeğini yedik. Ee, işte tüm tabakları, çatallar e, ve kaşıklar kirli. I have to diyor. Zorundayım annem gelmeden. Wash the dishes. Bulaşıkları yıkamak zorunda. All the flowers at the balcony are too dry. Tüm çiçekler çok kuru diyor. I should. Ne yapmalıyım? Water the plants. Bitkileri sulamalıyım. Hangisi kullanılmayacak? Do the laundry, yani çamaşırları yıkamak. onuncu sorumuzun cevabı Ceyhan.